Konulan sürücü psikoteknik değerlendirme ya da psikiyatri muayenesine tabi tutulacak.
İstanbul'un en gözde semtlerinden olan Bağdat Caddesi'nde kentsel dönüşüm şoku yaşandı. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yetkilendirdiği mühendislik firması raporunu tamamladı. Binaların yüzde sekseninin deprem riski altında olduğu belirlendi ve şimdilik otuz beş apartmana yıkım kararı verildi.
Buradaki binaların birçoğu otuz yaşının üstünde. Bir binanın ekonomik ömrü elli yaşında.
Türkiye'nin hatta dünyanın en pahalı caddelerinden biri Bağdat Caddesi. Caddeyle ilgili şok gelişme duyuldu. Caddeyi boydan boya kaplayan apartmanların, iş yerlerinin çok büyük risk altında olduğu açıklandı.
Kentsel dönüşüm elbette İstanbul'un en gözde caddelerinden buraya, Bağdat Caddesi'ne de uğrayacak. Zira rakamlar çok ürkütücü. Bölgedeki binaların yüzde sekseni riskli durumda.
Hani bina çürük mü değil mi? Şimdi şu binaya baktığınız zaman yeni binanın statiği olsun, yapılan kullanılan malzeme olsun zaten bir değil ki. Ya otomatikman çürük oluyor. Hani
Sizin binanız kaç yıllık efendim?
kırk yıllık neredeyse. Yani bu binalar ne olacak? Bunlar endişeyle bekliyoruz ya.
Bağdat Caddesi'ndeki binaların deprem riski taşıdığını Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın yetki verdiği bir mühendislik şirketi duyurdu. Şirket, bakanlıktan yetkili olduğu için yazdığı raporunda yaptırımları var. Şu ana dek caddedeki pek çok binada inceleme yapıldı. Sayı net bilinmiyor. Ama cadde ve çevresindeki binaların yüzde sekseni depreme dayanıksız. Yeniden yapılması için kesin karar alınan bina sayısı ise otuz beş. Şirketin bu sonuca varmasındaki ölçü ise iki bin yedide çıkartılan deprem yönetmeliği ve o yönetmelikteki beton tanımı.
Bugün inşaat alanında kullandığımız C yirmi beton sınıfı yerine yani C sekiz ortalama şeklinde görüyoruz ki bu çok yetersiz. Yaptığımız performans analizleri sonucunda bu binaların ayakta duramayacağı ve can güvenliği taşımamakta olduğunu gözlemledik ve belirledik.
Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın riskli binaların boşaltılması için mal sahiplerine verdiği süre altmış gün. O altmış gün içinde apartmanlardan üçte iki çoğunlukla bina kadar protokolü çıkması isteniyor. Eğer çoğunluk sağlanamazsa da yasa gereği mal sahiplerini zor günler bekliyor. Çünkü bakanlık tapuya deprem riski altındadır diye şerh koyabiliyor.
Tapuya şerh konuluyor. Eğer siz yıktırmak istemiyorsunuz, diyelim ki üçte iki çoğunluğun dışında kalıyorsunuz. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı der ki bu bina can güvenliği taşımamaktadır. Ya ortak protokole uy, kendi binanı kendin yık ya da ben bu binada senin ölmene göz yumamam, ben yıkarım diyor.
Eğer şerh konulursa mal sahiplerinin evlerini yıkıp yeniden yapmaktan başka çaresi yok. Yeniden yapımın maliyeti ise daire başına en az altmış bin lira olarak hesaplanıyor.
Ankara İtfaiyesi